Arkadaşlar tekrar döndüm. Oyundan çıktım. Şimdi birkaç tane atıyoruz. Ben tek kovayla yapacağım. İsterseniz siz çift kovayla yapın, fark etmiyor. Şimdi ilk önce kovanıza su alıyorsunuz. Sonra eğiliyorsunuz. Şunu kıralım tabii. Bir tane blok koyuyoruz. Sonra o bloğu da bunu buraya koyuyoruz. Bu taşı kırdığımızda bakın ikisi de obsidyen oldu. Şimdi eğilmekten çekiliyoruz. Şunların ikisini kırıyoruz. Buraya su koyduktan sonra bunu alın, lavları altına koyun. Hiç korkmayın. Sonra platform oluşturun. 1, 2, 3, 3 çubuk. Sonra L şekli oluşturuyoruz böyle çubuğun hemen yanına. Tabii portalın obsidyen yerine. Sonra obsidyen yerinin hemen yanına, hemen arkasına şuraya bir tane şey koyuyoruz. Sonra bunu buraya koyduktan sonra